İyi akşamlar. Ben Ada Cıvcıloğlu. Türkiye'nin en ilginç ana haber bültenine hoş geldiniz. Bakalım bu akşam hangi ilginç haberlerle karşınızdayız? Evet, bültenimizde öne çıkan haberler. U F O gördüğünü iddia eden Hüsnü amca neler söyledi? Koronavirüs salgınında kaçmak için dünyayı terk edip Ay'a yerleşen Ayda Hanım'dan görüntüler. Marketten torunu için aldığı sürpriz yumurtadan ejderha çıkan Fırfır teyze devlet yetkililerine sesleniyor. Bursa'da inanılmaz güçleri olduğunu iddia eden Mahmut Topaloğlu'nu izleyeceğiz. Konuşan köpek Karamel'in söylediklerine inanamayacaksınız. Salda Gölü'ne turistik bir gezi için gelen Angela'nın başına gelenleri şaşkınlıkla izleyeceğiz. Bahçesinde aslan besleyen Hayriye teyzeye konuk oluyoruz. Ve son olarak spor bültenimizde geleneksel kaplumbağa yarışlarına gideceğiz. U F O gördüğünü iddia eden Hüsnü amcanın yanında muhabirimiz Egemen Düzyatan var. Evet Egemen, sendeyiz.
Evet sayın seyirciler, ben Egemen Düzyatan. Şu anda U F O gördüğünü iddia eden Hüsnü amca ile birlikte Hacı Keçiler Köyü'ndeyiz. Hüsnü amca, o gün neler yaşandı bize anlatır mısınız?
Tabii ki anlatırım yani. Şimdi ben buraya koyunlarımı otlatmaya gelmiştim. Birden böyle çok değişik bir ses duyuldu. Ama çok büyük bir sesti yani. Kulaklarım sağır oldu gibi geldi. Ardından da bir ışık geldi tabii. Arkamı döndüm. Böyle kocaman yuvarlacık bir cisim çıktı ortaya. Ben de tabii ne olduğunu anlayamadım. Baktım baktım. İçinden böyle tövbe estağfurullah yeşil bir yaratık çıktı. Çok korktum yani. Aha bak gene geldi. Bak gene geldi.
Evet, söz hakkını biz Edeciğim sana verelim.
Gel gene geldi.
Şu anda bizi gerçekten uzaylılar bastı. Söz hakkı sende Ada.
Teşekkürler Egemen. Koronavirüsten kurtulup normalleşme dönemine geçmeye çalıştığımız şu günlerde ilginç fikriyle bizleri şaşırtan, dünyayı terk edip Ay'a yerleşme kararı alan Ayda Hanım ile muhabirimiz Elif Ece Sonhece görüştüm. Evet Elif Ece,
İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Deniz, çok sevgili muhabiriniz Elif Ece Son Hece. Bugün sizlerle koronadan korunmanın farklı bir yolunu bulan Ayda Hanım'a konuk olacağız. Ayda Hanım merhabalar, bizi duyabiliyor musunuz efendim?
Merhabalar, iyi aylar Sayın Son Hece.
Ayda Hanım, nasıl karar verdiniz? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi biz bu koronavirüsten nasıl korunalım, nerelere kaçalım derken ay geldi aklımıza. Sonra yapabilir miyiz, yaşayabilir miyiz diye düşünürken ayda bulduk kendimizi. Vallahi buralar çok güzel, çok büyük, hepimize yeter. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Peki orada nerede kalıyorsunuz?
Biz tüm aile buraya gelmemizi sağlayan bir mekikte kalıyoruz. Tüm ihtiyaçlar düşünülmüş. Yemeğimiz var, ekinlere de başladık. İnşallah kendi yiyeceğimizi kendimiz üreteceğiz.
Anladım efendim. Çok incesiniz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sizi de buraya bekliyoruz.
Ayda Hanım'a ayda kalın diyoruz. Sizi stüdyoya Cılcıloğlu'na bırakıyoruz. Beni de Ay'a uğurluyoruz. Hepimiz ayda kalalım, sağlıklı kalalım. Görüşmek üzere efendim.
Şimdi ise hem ilginç hem sürprizli bir o kadar da duygusal bir haberle karşınızdayız. Bu haber için hemen arkadaşımız Melis Yokart'a bağlanıyoruz. Evet Melis, seni dinliyoruz.
Merhaba sayın seyirciler, ben muhabiriniz Melis Yok Artık. Gün geçmiyor ki güzel ülkemizde yeni bir gariplik yaşanmasın. Şimdiki haberimizde de böyle bir gariplik var. Küçük kız ve babaannesi her şeyden habersiz markete gitmişlerdi. Oradan aldıkları sürpriz yumurtayla eve döndüler. Aradan iki saat geçmişti ki sürpriz yumurta onlara büyük bir sürpriz yaşattı. Evet Firfir teyze, olay nasıl oldu?
Markete gittik, torunum sürpriz yumurta istemişti. Gittik aldık geldik, eve geldik ki gerçekten adı gibi büyük bir sürprizle karşılaştık. Önce böyle bir ışıklar saçtığını gördük yumurtadan, böyle bir çatlamaya başladı falan. Ondan sonra birden böyle bir ağzından alev aldı. Sonra komşulara gösterdik bu neyin nesi diye. Meğer ejderhaymış ya. Ne yapacağımızı şaşırdık. Pek de sevimli, baksana bir.
Evet Ada, söz sende.
Şimdi de Bursa'ya gidiyoruz. İnanılmaz güçleri olduğunu iddia eden Mahmut Topaloğlu'nun yanında muhabirimiz Yiğit Portakal var. Söz sende Yiğit.
Evet sayın seyirciler, ben Yiğit Portakal, Bursa'dan bildiriyorum. Şu an yanımda inanılmaz güçleri olduğunu iddia eden Mahmut Topaloğlu var. Mahmut, bize neler yapabildiğini gösterir misin?
Evet sayın seyirciler, gerçekten inanılmaz. Siz de gördünüz. Gerçekten inanılmaz.
Teşekkürler Yiğit. Sırada konuşan köpek Karamel var. Muhabirimiz Mert Deniz Elitemize bağlanıyoruz.
Sayın seyirciler, ben Mert Deniz Elitemiz. Şu an inanmayacaksınız ki konuşan köpek hatta hatta dedikodu bile yapıyor. Her şeyi dinliyor, her şeyi sahibine anlatıyor. Şimdi sahibine Ayşe Hanım'a dönelim. Ayşe Hanım, köpek için ne düşünüyorsunuz?
Benim köpeğim çok akıllı. Bütün gün mahalleyi izliyor, dinliyor. Sonra da hepsini akşam bana bıdı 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 anlatıyor. Kimin çocuğu yaramazlık yapmış, kimin köpeği başka kedilere saldırmış. Hepsini bana anlatıyor.
Peki nasıl konuştuğunu anladınız?
Bir gün eve geldim, mır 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 bir konuşma. Allah Allah dedim, bu ses nereden geliyor? Biraz kulak kabartınca bu sesin Karamel'den olduğunu anladım.
Karamel dedikodu yapıyor mu peki?
Karamel dedikodu yapıyor, evet. Bütün gün kim ne yapmış, ne yapmamış, kim yaramaz hepsini anlatıyor.
Size çekmiş mi peki?
Ay ben bilmem, ben dedikoduyu hiç sevmem. Ne kadar ayıp. Dedikodu yapılır mı hiç?
Hı hı. Sayın seyirciler, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şok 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 bir haber. Şimdi Karamel'e dönelim. Karamel, bakar mısınız?
Nihayet bana sıra geldi. Biliyor musunuz bugün iki numaradaki yaramaz Ali bisikletten düştü.
Evet bakın, anlatıp da duruyor, anlatıp da duruyor.
<laughs> Konuşacağım, konuşacağım.
Sayın seyirciler, şimdi stüdyoya dönüyoruz.
Bana ne konuşacağım?
Sırada bilim dünyasını şaşırtan bir haber var. Yıllar önce Salda Gölü'ne gelip kaybolan Angela'nın yeniden ortaya çıkması ve başına gelenleri muhabirimiz Selin Haber'e Geli'den dinleyeceğiz. Evet Selin, seni merakla dinliyoruz.
Merhaba sayın seyirciler, ben Selin Habere Gelin. Şu anda Salda Gölü'ndeyiz. Yıllar önce ailesiyle birlikte turistik bir gezi için Salda Gölü'ne gelen Angela bir anda gözden kaybolmuştu. Yapılan aramalar sonucunda Angela'dan bir iz bile bulunamamıştı. Sanki yer yarılmıştı da Angela yerin dibine girmişti. Yıllar sonra işte tam da bugün Angela yeniden olağanüstü bir şekilde ortaya çıktı. Kendisinin iyi olduğunu, gizli bir geçit fark ettiğini, o geçitten Mars'a gidip geldiğini iddia etti. Bilim dünyası bu iddialar karşısında şok oldu. NASA yetkililerinden olayla ilgili açıklama bekleniyor. Gelişmeleri merak ediyorsunuz, bizden ayrılmayın. Sendeyiz Ada.
Ormanda bulduğu aslanı bahçesinde besleyen Hayriye teyzenin yanında arkadaşımız Miray Gülenay var. Seni dinliyoruz Miray.
Merhaba sayın seyirciler. Ben Miray Gülenay. Daha önce evlerde evcil köpek beslendiğini, kedi beslendiğini, kuş beslendiğini görmüştünüz. Ama aslan beslendiğini görmemiştiniz. Bursa'da bir evde yaşayan Hayriye teyzemiz evin bahçesinde aslan besliyor. Ve bu aslan için günde otuz kilo et alıyor. Şimdi Hayriye teyzemize söz hakkı verelim. Hayriye teyze, neden aslan besliyorsunuz?
Kızım, ben ormanda odun toplarken şu yavrucağızı buldum. Baktım, büyüttüm. Köyden şehre taşınırken onu bırakamadım. Apartmanın bahçesinde bakıyoruz.
Bu durum size biraz maliyetli gelmiyor mu?
Yo, insan sevdiğine niye maliyetli gelsin kızım?
Sayın seyirciler, sizce de biraz garip değil mi bu durum? Ada, şimdi sendeyiz.
Son olarak Ahmet Efendi Hipodromu'na gidiyoruz. Geleneksel kaplumbağa yarışının kazananı arkadaşımız Sinan Sunan'dan öğreneceğiz. Sinan, bu yarışı kim kazandı?
Merhaba sayın seyirciler. Şu anda Ahmet Efendi Hipodromu'ndan canlı yayındayız. Her yıl gerçekleşen kaplumbağa yarışlarını izleyeceğiz. Birinci olana on sepet marul, ikinci olana iki sepet havuç ve üçüncü olana ise iki tane elma verilecektir. Ve yarışlar başladı. Yarışlar gerçekten çok heyecanlı gidiyor ve sonuçlar belli oldu. Ve birinciliği çok tebrik ediyoruz. Ve tekrar Ada Cılcıloğlu'na bağlanıyoruz. Ada, söz sende.
Teşekkürler Sinan. Meraklı T V ana haber bülteninin burada sonuna geldik. Hoşça kalın, iyi akşamlar.